Sümeyye, nereye gidiyorsun sen öyle ya? Beni bekle. Nereye geldik biz böyle? Sümeyye, burası neresi Sümeyye? Nereye geldik biz böyle ya? Sümeyye. Neresi burası? Sümeyye, bura neresi? Nereye geldik biz böyle?
Okuluma geldim.
Aa, senin okulun değil mi burası? Kocaman böyle okulu. Sümeyye'nin okuluna geldik bugün. Ha, sizin sıranız neresiydi Sümeyye?
Sıramız mı?
Evet, sizin sıranız neresiydi?
Aa, 1B.
Neresi? 1B yazan yer. Sümeyye'nin okuluna geldik.
2, 3, 4.
Hadi gidelim artık, gel.
Hayır.
Çok sıcak, evimize gidelim hadi gel. Sümeyye dedim gel. Çok sıcak, evimize gidelim artık hadi. Sümeyye. Hadi evimize gidiyoruz gel. Nereye gidiyorsun ya? Sümeyye, nereye gidiyorsun? Ha, orada seksek mi vardı?
Hayır, burada seksek yok.
Ne orası Sümeyye? Ha, burası ne?
Yazıyoruz.
Güzelmiş.
Ama S harfi yok diye ben Ş'yi yaptım.
B harfi var.
Ama S.
M harfi var. S harfi nerede?
Burada.